Merhaba. Şimdi biraz dinlenme zamanı. Bugün neler yaşandıysa hepsini biraz geride bırakabiliriz. Şu an sadece sen varsın ve kalbinin içindeki o sakin ve güvenli yer. Rahatça uzan ya da otur. İstersen gözlerini kapatabilirsin. Burası senin güvende olduğun yer. Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça ver. Şimdi kalbinin içinde çok özel, sihirli bir yer hayal etmeni istiyorum. Burası senin güvenli alanın. Sadece sana ait. İçinde ne istersen olabilir. Belki bir ağaç evi. Belki de gökyüzüne yakın bir bulut. Ya da renkli çiçeklerle dolu bir bahçe. Orası sessiz, huzurlu ve güvenli bir yer. Ne zaman üzgün olsan ya da korkmuş hissetsen bu yere gelebilirsin. Sadece gözlerini kapatman yeterli.
Şimdi o güzel yere yürüdüğünü hayal et. Ayaklarının altı yumuşacık. Her adımda içinden bir sıcaklık yükseliyor. Kalbinin etrafı bir ışıkla sarılıyor. Bu ışık senin koruyucun. Eğer bugün bir duygu geldiyse, mesela üzüntü, ona bir renk verelim. Bu renkli duyguyu ellerimizle tutuyoruz. Ona hoş geldin, seni hissediyorum diyoruz. Ve sonra o duyguyu kalbimizde güvenli bir yere bırakıyoruz. Orada dinlenebilir. Yavaşça hafifler. Unutma, her duygun önemli. Hepsi geçici. Hepsi anlaşılmak ister. Sen hislerini fark ettikçe kalbin güçlenir. Şimdi derin bir nefes daha al. Ve ver. Kendine şöyle diyebilirsin. Duygularımı fark edebilirim. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Güvendeyim.
Şimdi yavaşça gözlerini açabilirsin. Her şey yolunda.